Merhabalar Afyon. Ee, bayağı oldu bakmayalı galiba Afyon'a. Şöyle bir trend çizgisi var Afyon'un. elli günde alınabilir. Bu trend çizgisi de alınabilir Afyon'da. İkisi de alınabilir. Aslında hangisi yakınsa e, onu almakta da bir fayda var. E, şu anda trend çizgisine yakın. E, trend çizgisi dört otuz beşten geçiyor. Dolayısıyla dört otuz beşin altı bir stop noktası olarak veya e, kağıda şans tanımak istiyorsanız elli günün altı, dört yirmi birin altı, işte on sekiz, on yedi, on altı olabilir. Orada, oradaki kapanışlar bir stop noktası olarak e, belirlenebilir. Şimdi Afyon Çimento değişik bir şey var. E, böyle bir sallanıyor, daralıyor, maralıyor, bir patlıyor, gidiyor. Ondan sonra tekrar bir kar satışları geliyor patır patır. E, böyle gidiyor genellikle. Yine aynısı oldu. E, burada dört doksan beş tepesine çarptı gene. Kıramadı. E, biraz önce e, bir Alkim videosu yaptım. Alka videosu yaptım, özür dilerim. E, Alka video, Alka da böyle buna benziyor. Yani onun da kıramadığı bir tepesi var. Onun üçüncü teması mı oldu? Öyle bir şeydi. Üçüncü temasıydı galiba oraya. Yine kıramadı. E, burada da iki temas var. Hatta şurayı da alırsak, e, şuradaki yükselişi de alırsak üç temas da diyebiliriz. on kuruşu görmezden gelirsek. E, yani üç temas oldu. Kıramadı. E, bir yerde ya burayı kıracak ya bir aşağıda yirmi günü falan kıracak ya da trende doğru e, gelecek. Çünkü hep söylüyorum, destekler kırılamazsa dirençlere doğru yolculuk başlar. Dirençler kırılamazsa da desteklere doğru. Bu kadar basit. Yani teknik analiz bu kadar aslında özünde e, duygularınızı katmazsanız basit bir şeydir. Şimdi yirmi gün e, dört elli birde destek olarak şu an çalışmış. E, çalıştığını söylemek mümkün. sekiz gün dört altmış dörtte kısa hareketler peşindeyseniz sekiz günün ne bakacaksınız burada? dört altmış dördün üstündeki hareketler dört doksan beşe doğru götürme ihtimali mevcut. E, iyi şey, e, şimdi yeni bir dip var burada. Fakat e, yükselen de tepeler var. iki kuruş da olsa. E, burada döndüğü yer önemli. Yani nereden, e, ne kadar kısa bir alandan dönüş yaparsa yukarı, o zaman tekrar dört doksan beş tepesi beklenebilir. Bir ısınma yani oluyor zaten de ara ara işte bu şey yapıyor. E, çok çabuk e, bir kar realizasyonuna gidiyor. Satışlar geliyor yani. Satıcı çabuk geliyor dört doksanlarda burada. Şimdi ısınmadan öte dirence bakmak lazım. Burada tamam yetmiş altıdan falan bir geçmişinde döndü ama şu son harekette ısınmadı. Satıcı çabuk geldi. Dolayısıyla burada malı bozduran birileri var. Ben size yani buradan bunu çıkartırım. Birisi dört doksana geldiği zaman fırsat görüyor oraya. Şimdi o abinin malı ne zaman biter ben bilmem. Veya ne zaman satmaz. Dur bir gitsin derse o zaman geçme ihtimali tabii mevcut. Bir özel formasyon yok. Yani arka arkaya kargaları, merdiven basamakları diyebiliriz özel formasyon olarak buna. Merdiven basamaklarını döşemeye başlamış.
E, tabii fitilin aşağıda olması da iyi. Bugünkü fitilin e, dört kırk dörtlerde piyasa tarafından çok kabul görmediğini e, anlamak mümkün burada. E, bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Hacimlerde düşme var dikkatimi çeken. E, o güzel yani merdiven basamakları olurken bu hacimler düşerse bir yerde e, bu düşüş sona erer anlamında taşır. Yani belki bir siyah daha yapar, onu bilemem. E, ama sonuçta trend kırılmadıkça ümit her zaman yukarıdır. E, akım da yukarıdır. Ümit değil yani, sadece ümit olarak söylemeyelim, hata ederiz. E, trend kırılmadıkça akım her zaman yukarıdır. Herkese iyi akşamlar.